Herkese selam, herkese merhabalar. Süreç içerisindeki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Yükseköğretim Kurulu Başkanımız Erol Özvar'ın yapmış olduğu önemli bir açıklama var arkadaşlar. Bu açıklamaya baktığımız zaman resmi gazetede bugün yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi uyarınca depremden etkilenen öğrencilerimizden bahar yarı yılında katkı payı ve öğrenim ücreti alınmayacaktır. Katkı payı ve öğrenim ücretini ödeyen öğrenciler ise ücretin yükseköğretim kurumlarınca iade edileceğini belirtmiş bulunmaktadır. Karar OHAL kapsamında yükseköğretim alanında alınan tedbirlere ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir arkadaşlar. Konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Süreç içerisindeki güncel duyuruları yakından takip ediyoruz. Anlık olarak Instagram sayfamızdan sizlerle paylaşıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip ederek gündeme ve güncele dair duyurulardan anında haberdar olabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.